Değerli yatırımcılar, bugün sizleri harika bir tarlaya getirdim. Tarlamız Balıkesir Gönen Çakmak mevkiinde. 10.400 metrekarelik bir alan. Yerimiz asfalta tam cephe. Şu an ben yerimizin en üst noktasına geldim. Yerimiz hafif aşağıya doğru inmekte. Yani bir ucu aşağıya inmekte. Şimdi sizleri yerimizi detaylı bir şekilde tanıtacağım. Evet, yerimizin üst noktasındayım. Şöyle aracımızı en üst noktaya çıkardık. Yerimiz şu aşağıya kadar inmekte. Birazdan asfalta cephe olan kısmına doğru ineceğim. Sizlere oraya da göstereceğim. Bakın manzara harika. Yerimiz buraya kadar uzanmakta. Şöyle hafif ağaçlık bir kısım mevcut. Yani en üst noktasındaki manzara bu şekilde. Şimdi asfalta doğru iniyorum. Evet. Yerimiz değerli bir bölgede. RES projesi bölgesi, Rüzgar Gülü projesi ve benzeri projelerin olduğu bir noktada. Yerimiz burası. Dümdüz bir alan. Yerimiz asfaltı tam cephe söylemiştim. Şöyle asfalta doğru iniyorum. Manzarası harika. Bakın dümdüz bir alan. Belediyeden, çevre şehircilikten gerekli izinler alındığı takdirde buraya küçük bir yapı yapılabilir. Konteyner, prefabrik, tiny house, yani taşınabilir tekerlekli ev ve benzeri yapı kurulursa harika bir yer haline gelmiş olur. İsterseniz tarımsal faaliyet, isterseniz hobi amaçlı, yani hobi bahçesi olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz yerleşim kurabilirsiniz. Bakın asfalta geldik. Yerimiz asfalta tam cephe. Asfalta cephe olan ön kısmın kaç metre olduğunu video içerisinde yazacağım. Evet. Hemen asfalttan yerimize doğru giriyoruz. Bakın. Yerimiz boydan boya asfalta cephe. Ben çekime en üst noktadan başladım. Yani en üst sınırdan başladım. Bu şekilde yerimize giriyoruz. Dediğim gibi yerimiz düz. Çok hafif tatlı meyiller mevcut.
Yerimiz doğa içerisinde. Manzarası harika. Yolu var. Su olarak da hemen yan parselinde yaklaşık 2 dönümlük bir alan var. Tarihi eser bir mezarlıkmış. Orada su kaynağı varmış. Orası da çalı çırpı olduğu için içerisine girip su kaynağını bulamadım. Ama bu bölgelerde şöyle 20-25 metrede su çıkıyor. Şöyle sondaj, kuyu ve benzeri yaparsanız suyu da almış olursunuz. Bakın 10 dönüm büyük bir tarla. Manzara harika. Şu kısmı gördüğünüz gibi ağaçlık. Yerimiz asfalta tam cephe. Evet. Ben şehir hayatından sıkıldım. Şöyle büyük yerim olsun. Buraya geleyim. Hobi amaçlı bir yerleşim kurayım veya tarımsal faaliyet yapayım derseniz harika bir yer. Bakın gördüğünüz gibi bölgemiz değerli. Rüzgar enerji santrallerinin olduğu bir bölge. Güneş panellerinin yapıldığı bir bölge. Balıkesir Gönen bölgesi. Yerimiz bu şekilde. Yerimiz alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyorum.